Canlarım selamlar. Nasılsınız? Bugün sizlere Başak Burçları için Nisan ayının bir ile yedisinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet. Arkadaşlar, yüreğiniz böyle sıkıntıda. Yani bu sevdiğiniz insanla alakalı olabilir. Bir huzursuzluğunuz var. Ama bu durum sizi e, çoktan beri etkiliyor aslında. Bir şeyleri idare etmişsiniz yani. Siz bir fedakarlık yapmışsınız ama şu anda bunun zorluğunu çekiyor gibi görünüyorsunuz. Evet, e, sevdiğiniz insan size karşı bir soğukluk yapıyor. Bunu bilerek yaptığını söylemek istiyorum. Kendisini geri çekmiş olabilir. Ya da aranız iyiyken bir anda soğukluk yapmış olabilir. Sizin kafanızı karıştırmış. Arkadaşlar biraz emin sizden. Sizin onu bırakmayacağınızdan. Yani demek ki fazla ilgi alaka gösterdiniz ya da işte başta dediğim gibi fedakarlık gösterdiniz. Bir şeyin rahatlığı var bu kişide ve şu an siz de bunun huzursuzluğu içindesiniz. Evet, düzelir mi? Düzelir arkadaşlar ama sizin de biraz değişmeniz gerekiyor. Hani karşınızdaki insan sizi seviyor, sizinle olmak istiyor ama rahatça hareket ettiğini görüyorum. Hani istediği zaman çekip gidebilir, istediği zaman arkasını dönebilir. Hani nasıl olsa barışacağım, düzeltirim gibi bir e, durum içerisinde görünüyor arkadaşlar. Böyle bir e, düşüncede. Ama siz bu insanın e, bu düşüncelerini değiştirebilirsiniz. İşte önceki davranışlarınız neyse, hep yaptığınız neyse arkadaşlar bunu yapmayın mesela. Yani tamam, sevmekten vazgeçmeyin ama bu kadar da çok belli etmeyin. Yani bu insan ondan dolayı rahat gözüküyor. Tabii ki bir denge oluşacak. Bu da size bağlı görünüyor arkadaşlar. Bir iş konusu var. Bu iş konusu çok düşündürüyor sizi. İkilem yapıyorsunuz. Ee, bir yer mi açmak istiyorsunuz ya da bir düşünce mi var? Ee, ne nedir bilemiyorum, tam net gözükmüyor ama iş konusunda yeniliğe çok açıksınız. Şu sıralar çok e, düşünceli çıkıyorsunuz. Karar vereceksiniz. Yeni bir iş sanki arkadaşlar. Bir şey açmak istiyorsunuz, bir yeri. Burayla alakalı da tedirginsiniz. Ya ortaklama bir iş ya da böyle yeni bir şey işte bu. Olumlu görünüyor. Arkadaşlar hani içinize siniyorsa bu durum yapın. Ama içinize sinmiyorsa kesinlikle biraz daha bekleyin, araştırın derim ben size. Mesafeli yola birisinin gitme ihtimali çok yüksek. Ya ailenizden birisi gidecek ya da siz gitmek istiyorsanız e, bu yurt dışı olabilir.
Ya da şehir dışı olabilir bakın. Hepinize göre de tabii ki değişecektir yer ama nereye gitmek istiyorsanız gideceksiniz. Sadece yakın bir süreci göremiyorum ama bunun olacağını görüyorum arkadaşlar. Yüreğiniz çok temiz ama bayağı çoktan beri de zorlanmışsınız. Bayağı bir sıkıntılardan geçiyorsunuz. Hala da devam ediyor. İç duygusallık, yani içinizden böyle bir şeyleri gizemli bir şekilde tuttuğunuzu görüyorum. Kendi içinizde birilerini aklamaya çalıştığınızı görüyorum. Bu bir arkadaşınız olabilir. Yakınınızdan birisi olabilir. Bir yanlış görmüşsünüzdür. Bunu kapatmaya çalışıyorsunuz içinizde. Hayır, ondan değil de şundan yapmıştır gibi gibi. İşte arkadaşlar bir şeyleri siz böyle görmemezlikten gelirseniz ya da içinizde hep birilerini aklamaya çalışırsanız hep aynı sorunları yaşarsınız. Bazen etkiye tepki verin. Mesela sessiz kalın, kırıldığınızı belli edin. Bu şekilde karşı taraf en azından biraz daha dikkat eder davranışlarına. Çünkü sizin ya bir arkadaşınız ya da yakınınızdan birisi sizi kırıyor gibi, üzüyor gibi. Ve bunu siz görmemezlikten geliyorsunuz, kırılsanız dahi bu şekilde davranıyorsanız aynı şeyleri yaşatır arkadaşlar karşınızdaki insan. Ayrılmışsınız sanki birisinden, bu eşiniz olabilir. Ya da işte aklınızdaki kişi olabilir evli değilseniz. Ona göre dinleyin beni. Ayrılmışsınız ama bu insan böyle şu an bunun pişmanlığını yaşıyor. İkilemde. Hani sizdeki o rahatı, o huzuru başkasında mı bulamıyor nedir? Ama sizin de haksız olduğunuz yönleriniz de var gibi arkadaşlar. Şimdi bir tarafa hep yüklenmeyelim. Burada bazı şeyleri inada bindirmişsiniz. Hani bir davranış görmüşsünüzdür, siz de bir şeyler yapmışsınızdır, olaylar karışmıştır. Mesela bunun gibi söylemek istemediğiniz bir laf söz söylemiş olabilirsiniz. Koşullar, şartlar böyle duruma getirmiş sizi ama bu durumlar konuşulacakmış. Bu hafta içerisinde olabilir ya da yakın bir süreçte de hissediyorum. Bu her anda olabilir. Ama işte çok şey sizin elinizde arkadaşlar. Bunalmışsınız, yorulmuşsunuz. Hep aynı şeyleri yaşamak, biraz geçmiş, biraz şu anki enerjilerde biraz sıkıntılar var. Her şeyi bir araya getirip neden hep böyle bunları yaşıyorum diyenleriniz var. Arkadaşlar hiçbir şey iyi gitmez ki. Hiçbir şey de kötü gitmez. Yani burada nasıl baş etmemizi bilmemiz lazım. Sorunlarla, sıkıntılarla. Evet canlarım, kalabalık ortamlar çıkıyor. Birkaç kalabalık ayrı ayrı ortamlar, ayrı ayrı zamanlarda bulunacaksınız. Ayrı günlerde bu hafta içerisinde. Ama arkadaşlar bu kalabalıklar davet gibi, ev kalabalığı ya sizin hanenizde ya başka e, bir yerlerden davet alabilirsiniz. Yemek daveti olabilir, bir yerlere gitme daveti olabilir ama hep kalabalık ortamlar göründü.
Şimdi sevdiğiniz insan, beraberliğiniz devam edenler için, evlilikler için ya da aklınızdaki kişi için diyelim. Güzel durumlar olacak. Yani içinizde böyle bir heyecan, kıpır kıpır bir şeyler, yani sizi heyecanlandıracak bir şeyler yapacak sevdiğiniz insan. Size değerinizi göstermek istiyor arkadaşlar. Bunu beceremiyor olabilir. Devam eden beraberliklerde ya da evliliklerde. Yani belki bunu size sunamıyordur, size sevgisini, ama bir şeyler yapmaya çalışacak gibi ya da sizi kırdığını fark etmiş gibi. O da üzgün çıkıyor arkadaşlar. Sizde bir soğukluk var ama. Yani bir şeyi ya içerliyorsunuz ya artık önceki gibi değilsiniz. O soğukluğu da karşınızdaki insan da hissediyor. Onun yüzden toparlamaya çalışacak gibi de görünüyor. Evet, işkolik olan kim arkadaşlar? Sevdiğiniz insan mı, eşiniz mi? Yani bir şeye odaklandığında bırakıyor. Her şeyi bırakıyor yani. Size soğukluk yaratıyor olabilir ama bunun altında sanki işle alakalı sorunları ya da işkolik olduğunu görüyorum. Kısa yollarınız var. Şu sıralar üst üste bir yerlere gideceksiniz, aktif olacaksınız. Yoğun bir süreçtesiniz. İşiniz yoğunlaşmış olabilir. Bir de düşünce olarak kafanıza çok şey taktığınızı, her şeyi bir anda düşünüp halletmeye çalışacağınızı görüyorum. Bunlar da sizi yıpratıyor arkadaşlar. Akışta kalın. Her şey akışta, seyrinde inanın istediğiniz gibi olacak. Bir şeyi çok böyle düşünürseniz hemen olsun, e, seyrine bırakmazsanız arkadaşlar inanın yıpranırsınız. Bazılarınız tez canlı çünkü öyle görüyorum. Olmayan bir şeyde hemen parlıyor, hemen tepki veriyor olanlarınız var sanki. Tabağınıza bakalım canlarım. Arkadaşlar büyük bir aile olduk. Kanalıma destek olanlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Başak Burçları. Hepinizi seviyorum canlarım. Mutlu olacaksınız. Bakın iki tane temiz haber alacaksınız ve mutlu olacaksınız. Bir tanesi sıkıntıyla alakalı. Bir sıkıntınız gidecek. Yani üzgün olduğunuz, ne konuda gözyaşı döktüyseniz o konuda sevineceksiniz. Bir tanesi de bir başvuruyla alakalı. Nereye başvuru yaptıysanız bakın kiminiz iştir, kiminiz başka bir şeye başvuru yapmışsınızdır. Hani hayatınıza göre dinleyin lütfen. Başvuru sonuçlarınız çok güzel, olumlu bir şekilde gelecek canlarım. İçinizi, yüreğinizi temiz tutun. Bakın etrafınızda size iyi gelmeyen birileri var. Ama siz iyi niyetinizi asla bozmayın. Her insan kendine yapar arkadaşlar. Birisi size bir zarar vermek istiyor diye sakın karşılığını kötü bir şekilde vermeyin. Büyük bir etki olmadığı sürece size tabii ki. Baktınız ki büyük zarar, büyük bir şey, tabii ki sessiz kalamayız ama ufak tefek şeyleri görmemezlikten gelin. Bu sizin e, asaletinizi daha çok arttırır. Çünkü çok iyi niyetlisiniz. Ve yaptığınız her şey gözlemleniyor arkadaşlar. Sanmayın ki iyi niyetiniz görünmüyor. Görünüyor.
Evet, kıskanç insanlar etrafınızda var ama sevilen de birisi olarak çıkıyorsunuz bakımda. Şimdi pişmanlık enerjisini gördük. Kimden ayrıldıysanız eşinizden ya da aklınızdaki kişiden bir pişmanlığı var. Ya da bir arkadaşınız da olabilir bakın. İlle de aşk demiyoruz. Bir yakınınız da olabilir. Bu gibi konularda görüşme, iletişim ya da bu insanın bir adım atma durumu var. Pişman yani siz olmayınca kendini iyi hissetmiyor bu kişi. Yani sizin boşluğunuzu, yokluğunuzu arıyor gibi arkadaşlar. Evet, kalabalık ortamlar çok çıktı bakımda ama bir, birinden bir yardım göreceksiniz maddi anlamda ya da siz birine yardım edeceksiniz maddi anlamda görünüyor. Sevilen insansınız. Yüreğiniz çok temiz, içiniz çok temiz arkadaşlar. Ama ille de bunu göremiyorum, ben hissedemiyorum, hep ben fedakarım diyorsanız da yine de arkadaşlar böyle şey yapın. Bir kıskançlık enerjisi var etrafınızda. Ağırlık enerjisi var böyle üzerinizde, enerjiniz düşük. Kimseye böyle haddinden fazla değer vermeyin. İletişimlerinizi kurun, iyi niyetinizi bozmayın. Kendinizi nasıl iyi hissediyorsanız o şekilde davranın. Ama burada ben çok sevineceğinizi görüyorum. Aşkta da, işte de yani böyle bir beklentileriniz var, bir mücadele, emek var, olmasını istedikleriniz var. Bu konuda pes etmediğiniz sürece her şeyden karşılık alacaksınız siz. Ve Başak Burçları çok şanslısınız. Bu sıralar bir şansınız artmış sizin. Daha da artacağını göreceksiniz. Rızkınızda bir bolluk var. Bir alacağınız varsa bu elinize gelir. Bir yerden bir beklentiniz varsa para anlamında şu günlerde bunu da duyabilirsiniz. Ben sizin sevineceğinizi söylemek istiyorum. Bunu çok net görüyorum. Sinsiliklere dikkat edin. Her zaman etrafımızda bizi istemeyenler muhakkak vardır. Sadece bu kişilere hak ettiği kadar değer verin. Neyi hak ediyorlarsa arkadaşlar. Fazla fedakarlık her zaman bizi yorar arkadaşlar. Unutmayın, kim ne hak ediyorsa ona göre davranın. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Sevenlerimi Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da takip olarak bekliyorum arkadaşlar. Neredesiniz? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.